Arkadaşlar merhabalar. İçinizin sesi ben Ahmet Karakaya. Yine çok az konuşulmuş, çok düşünülmesi gereken bir konuyla beraber sizlerleyim. Meşhur mektep sistemidir. Men rabbuke ve ma dinuke ve ma nebiyyuke ve ma milletuke diye devam eden meşhur hadiste gelip kabir suali olacağına dair rivayetler bulunan sorular silsilesi. Hangi millettensin sorusu, kimin milletindensin?
Çok enteresan bir şey var. Daha üç beş yaşımızda gitmeye başladığımız cami mekteplerinden ya da dedelerimizden ders aldığımız o kendimizin daha kendimizi dahi bilmediği dini hayatın çok ufaktan hayatımıza girdiği yıllarda bize öğretilen çok ehemmiyetli suallerden, ehemmiyetli cevaplardan bir tanesidir bu.
Kimin ümmetindensin? Muhammed Aleyhisselam'ın. Kimin zürriyetindensin? Adem Aleyhisselam'ın dedikten sonra kimin milletindensin sorusunun cevabı İbrahim Aleyhisselam'dır. Buradaki millet kelimesi bugünkü bizim anladığımız anlamında ulusun yerini tam olarak tutmamış. Alimler bunun din olduğu konusunda da ittifak etmişlerdir. Ancak Arapçada din kelimesinin din olarak kullanıldığı bir yerde bu kelimenin özellikle millet kullanılması hiç boşuna değildir. Asıl millet olma özelliği bir milleti, bir topluluğu, bir insan grubunu gerçekten aynı inanç üzerinde birleştiren olguya denilir.
Kendisini milliyetçi olarak ilan edenler üç hilali hiç yakalarından düşürmeyip kendilerince ayrıca Osmanlıcı olduklarını da iddia ediyorlar. Halbuki Osmanlı Devleti bir ümmet devletidir. Osmanlı Devleti'nin bürokrasi sınıfında çok az Türk vardır. Osmanlı sultanlarının kendilerinin yüzde yetmişinin annesi zaten Türk değildir. Halbuki Osmanlı'yı bitiren, Osmanlı'nın devletini yıkan da bu millet e, popülaritesinin artması, milliyetçiliğin, milliyetçiliğin had safhaya çıkmasıdır.
İslam her zaman insanların aynı kökenden, aynı topluluktan gelen milletler olma şuurundan ziyade aynı inancı paylaşan, aynı adalet sistemini paylaşan grupların birlikteliğini millet saymıştır. Kur'an-ı Kerim'de kendisine genişçe yer verilen Nuh Aleyhisselam kıssasında
o fırtına ve yeryüzünü suların kaplaması hengamında ailesiyle beraber o büyük toplumu felaketten kurtarmak istediği vakit oğlu kendisine inanmamış, ancak gemiye binmesi konusunda Nuh Aleyhisselam ısrarcı olmuştu.
Allahu Teala Nuh, o senin ailenden değildir buyurdu. Senin genlerinden gelen bir çocuk bile olsa senin ailenden sayılmaz. Çünkü seninle aynı duygu ve düşünceyi, aynı inanç sistemini paylaşmıyor. Aynı şekilde Lut aleyhisselam da kendi ailesini bir felaketten çıkaramamış. Çünkü onunla aynı inancı paylaşmayan ailesi, ailesi sayılmamıştı. Burada çok çok önemli bir şey var. Bugün milleti milletim diyerek kandıranlar, bugün millete sanki o küçücük modası yüz yıl önce geçmiş, evet dünyada bir takım milletler kendi devletlerini kurmuşlar ve bugün küresel bir köy olmanın yollarını arayıp beraber yaşama kültürünü aşılamaya çalışırken birilerinin hala e, yani insanları etkilemek, bir takım grubu peşinden sürüklemenin hala bu konuya bağlı olduğunu bilen siyasilerin özellikle kullanmak istediği bir yol milliyetçilik. Halbuki milliyetçilik daha elli yıl öncesinde Avrupa'da kendi milletini bütün milletlerin üstünde gören bir grubun insanları tahrik etmesiyle yine hasta başka bir grubun altı milyona yakın büyük çoğunluğu masum olan insanları katletmesiyle sonuçlandı. Ve bugün bir gün birçok yerde kanunen benim milletim demek, kendi milletini diğer milletler arenasında üste görmenin yasaklandığı bir çağda yaşıyoruz. Ama maalesef
hala kendi milletiyle gurur duyanlar, o milletten olduğu için kendini şanslı hissedenler, o milletten olmayanları aşağılık görenler gibi bir sürü hasta insanla da beraber yaşamak zorundayız.
Bu milliyetçilik noktası gerçekten çok tehlikeli bir noktadır. Yaratılıştan itibaren kendini üstün gören anlayış şeytanla başlayan bir anlayıştır.
Çünkü Allah Adem'i yarattığı vakit şeytan ben ateşten yaratılmış, Adem ise topraktan yaratılmışken nasıl bana eş olabilir, nasıl bana eşit olabilir demişti. Bugünkü milliyetçiliğin kendi ailesinin ve toplumunun başkalarından daha üstün, daha farklı olduğunu iddia edenlerin bu anlayıştan hiçbir farkı yoktur.
Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de insandan istediği özellik takva sahibi olmasıdır. Allah din, ırk, millet, aile sevgisini yok saymamıştır. Ancak bunlar insanların diğer insanlar üzerinde kendisine bir üstünlük sağlama özelliği değildir. Kur'an-ı Kerim'de takvalı insanın özellikleri de belirtilmiştir.
İnsanları affeden, Allah'a karşı saygılı olan, sinirlendiğinde sinirini tutabilen, elinde imkanı varken insanlara yardımcı olan insandır. Eğer bunların hepsini, tabii ki namaz kılmak ve Allah'ın hani en başta ef'al-i mükellefin nevinden insanlara yüklediği sorumlulukları en iyi şekilde yerine getiren insan Allah katında en hayırlı insandır. Onun için yani Allah'a imanı, insani kemaleti düzgün ahlakıyla bir Almanın, bir Fransızın, bir Çingenenin, bir Türk'ün, bir Arap'ın birbirinden hiçbir şekilde üstünlüğü yoktur. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Sağlıcakla kalın.